KAHEV'in elini değdirdiği şey gerçekten iyileşiyor, güzelleşiyor. Yani herhalde KAHEV'le tanışmış en şanslı insan benim. Çünkü düşünsenize hastalanıyorsunuz ve 1000'den fazla kadın hekimin yanınızda olduğunu biliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü hissettirmişti.
Yönetim kurulu da gelmişti, kampta bulunmaktaydı ve her biri bize karşı çok ilgili, çok şefkatli ve çok merhametliydi.
Burada kendime olan bakış açım çok değişti. Çok fazla yeni insan tanıdım ve bize bu imkanları veren değerli insanları tanımış oldum.
Üniversite hayatımın çok daha güzel geçmesini sağlıyorlar. Hala da devam ediyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Bölümümüzden hocaların bizimle, okulumuzla ve derslerimizle ilgilenmesi, herhangi bir sorun olduğunda onlara sürekli ulaşabileceğimizi bilmek bizi gerçekten rahatlatıyor. Biz bir aile gibiyiz, iyi ki KAHEV var.
Bizleri iyi birer hekim olma yolunda yetiştiren hocalarımızın ve tüm meslektaşlarımın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum.